Anladım. Çok güzel bir fotoymuş. Süper Era 15 ayda Darwin Project batlar mı artık? Bir de yenisi gelmiş. Aa, geldi mi patch Darwin'e?
So I decided to give the
Bakacağım. Bunu da izleyeceğim. Telefon. Efendim? Efendim? Kimle görüşüyorum? Eyvallah kardeşim. Tamam. Şu an yayındayım. Neyden özür diliyorsun? Rica ederim. Yani dağıtmazsan telefonumu memnun olurum. Tamam. Eyvallah kardeşim. Sağ olasın. Öpüyorum. Bay bay. Bay bay, görüşürüz. Amına koyayım, nereden buluyorlar? Nereden? Abi nasıl ya? Nereden buldu bu çocuk abi? Neyse, iyi çıktı çocuk Allah'tan. Vermem dedi.